Karların arasında memleketten çok çok uzak bir yerde yürürken aklıma bizim Keçiören geldi. Biliyorsunuz ben Keçiören'de doğdum, büyüdüm. O zamanlar tabii böyle şelaleler melaleler yoktu. Kar yağdığı zaman da büyük böyle bir cümbüş şenlik yaşanırdı. Nasıl yaşanırdı? Abi apartmanlardan böyle merdivenleri alırdık. Tahta merdivenler var. Sonra 7'den 70'e bütün mahalle yokuşa çıkardık. Herkes apartmanlar arasında yarış yapardı. Tabii duvarda biten bir yarış. Bizim rakip de karşı apartmandı. Karşı apartmanda da Ahu var. Ben kaç yaşındayım? İşte 16 yaşındayım diyelim. O da 13 yaşında. Ahu'yla da bir yıldır böyle camlardan birbirimize bakıp duruyoruz. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hiç konuşma yok. Utanıyoruz. Aşığız birbirimize ama nasıl söyleyeceğiz, nasıl açılacağız falan. Sonra birkaç yıl sonra kışın bir gün geldi bana bu böyle yine kayarken böyle şeyin ortasında dedi ki ben sana aşığım dedi. Ben böyle şok. <laughs> Modern deyimle. <laughs> Dedim ya bunu sonra konuşalım dedim. Aldım çıktım merdivende bir tur daha kaydım, bir daha duvara çarptım. Bir türlü konuşamadık. Her gün çıkıyoruz bakıyoruz böyle camlardan. Böyle filmlerde olur ya. Romantik komedi yani. <laughs> Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor falan. Bir saat iki saat bakışıyoruz camda. Sonra o yaz Ahular ailece arabaya doluştular. Marmaris'e tatile gittiler. Gidiş o gidiş. Bir trafik kazası geçiriyorlar. Ahu ile babası hayatını kaybediyor. Annesiyle bir erkek kardeşi vardı. Onlar geliyorlar. Kaç yıl geçmiş aradan? 33 yıl. 33 yıl geçse de görüyorsunuz bazı şeyler, bir kar görüyorum. Her zaman aklıma Ahu geliyor. Ahu'nun öyle bana ben sana aşığım demesi. Benim de öküz gibi. Ne diyeceğimi bilemeyip sonra konuşuruz demem. Ertelemeyeceksiniz böyle şeyleri. Gidiş var, dönüş yok bazı şeylerde.